Evet, bugün bu gelişmeleri değerlendireceğim konuğum her çarşamba olduğu gibi G C M Yatırım Araştırma Müdürü sevgili Kudret AYYILDIR. Merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Serdar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. E, herhalde bu haftanın global piyasalarda ve yani Fed'in önümüzdeki döneme ilişkin projeksiyonunu da şekillendirecek enflasyon verisini yarın itibariyle takip edeceğiz. Amerika tabii bizden farklı olarak önce TÜFE'yi açıklayıp bir gün sonra üfe'yi açıklıyor. Orada da Cuma günü de üretici fiyat endeksini takip edeceğiz. Ama bir miktar manşet rakamlarda hani o yüzde iki hedefinden uzaklaşmaya namzet bir veri seti ama çekirdek tarafta çok kötüleşme beklenmiyor genel olarak. Hani senin beklentin de bu yönde midir? Bu yönde eğer gerçekleşirse Fed'e dair beklentiler nasıl şekillenir diyerek istersen başlayalım sohbetimize.
Haftanın en kritik verisi senin de baz aldığın gibi enflasyon olacak. Baktığımız zaman çekirdek tarafta yüzde dördün altında yüzde üç nokta sekizlik bir gerileme söz konusuyken manşet tarafta yüzde üç nokta birin üzerinde yüzde üç nokta ikilik bir beklenti var. Tabii burada manşetle çekirdek arasındaki farka, e, dikkatle takip ederken manşetteki yukarı yönlü hareket ne kadar keskin olacak sorusunun cevabı işin piyasa fiyatlama davranışı açısından önemli olacaktır. Senin de bildiğin gibi son dönemde Fed ile piyasalar arasında ayrışma var. Bu sebeple de gelen verilere piyasanın yüklediği anlam farklı olabiliyor. Mesela Cuma günü istihdam verileriyle birlikte anlık bazda dolarda bir kuvvetlenme görülürken hizmet P M I verisindeki olumsuz seyir ister istemez burada hemen algıyı bir anda değiştirdi. Yani istihdam verisi öncesinde Mart toplantısında faiz indirimi beklentisi yüzde altmış beş iken veri sonrasında elli beşe düştü. Sonra tekrardan altmış beşlere kadar yükseldi. Keza şimdi de buna benzer bir görüntü var. Bu sebeple de enflasyon temasında ne kadar tehdit edici, ne kadar değil bu sorunun cevabı önemli olacaktır. Tabii ki hizmet tarafında biraz, e, süreci baskılayan bir görüntü olduğu için manşet tarafta bir yukarı yönlü reaksiyon bekleniyor ama üç nokta birin üç nokta ikiye çıkması, e, piyasalar nezdinde çok korkutucu olmayacaktır. Çekirdekteki iyimserlik de piyasa dostu olarak karşımıza çıkması bekleniyor. Ne kadar, e, aradaki makas açılır, o zaman piyasadaki fiyatlama reaksiyonuna anlam o denli yüklenebilecektir. Buna da bu açıdan bakmakta fayda var.
Evet, Amerika'daki endekslere bakıldığında hani geçtiğimiz yılın son sekiz dokuz haftası kuvvetli bir rally, rekor seviyelere gelindi Dow Jones'ta. S and P beş yüz ve Nasdaq'ta tarihi zirveleri ya test ettiler ya oldukça yaklaştılar. Şimdi ilk hafta bir sendelemeden sonra böyle sanki bir dip oluşumu e, namzet eden bir orada hareketlilik seziyoruz. Çok kritik performanslarla geçtiğimiz yılı taçlandıran hisselerin işte Nvidia mesela Nasdaq'ta yeniden böyle bir yükseliş trendine girmiş gibi. Dow Jones'ta da hani diğerleri kadar düşmedi. Orada sanki bir tabii geçtiğimiz sene diğerlerinin çok altında bir performans geldi Dow Jones'ta. Dolayısıyla hani orada zaten şirketler önemli bir değer ihtiva ediyorlar. Hani değer hisselerinden mütevellit bir endeks. E, orada da hani bir taban oluşumu sonrası yukarı hareket çabası var. En azından bu yönde yorumlar alıyoruz. Senin acaba endeksler özelinde Amerika'daki endekslere dair yaklaşımın, beklentileri nasıl?
Ee, geçtiğimiz sene Amerikan borsa endekslerinde iyimser bir performans görülmüştü. iki bin yirmi dört yılında da aynı benzerlikte bir hareket olur mu? Bu tabii ki biraz, e, soru işaretlerini barındırabiliyor. Burada, e, sektörel ve şirketsel ayrışmaları da göreceğiz ama kabaca S and P beş yüz, Nasdaq ve Dow Jones otuz endekslerini incelediğimiz zaman ortalama yüzde yedilik on iki aylık bir analiz beklentisi var yüzdesel anlamda. Tabii şirketsel bazda yüzde kırklara varan iyi, iyimser beklenti olduğu her endeks içerisinde, e, bunlar söz konusu ama endeksin kendisine baktığımız zaman da hani S and P beş yüz endeksinde beş binin üzerinde hedef beklenti içerisinde yer alan yirmi iki kurumdan sadece dokuz. Bu anlamda biraz endekslerin, e, yüzdesel performansları, fiyat analizi beklentilerinde biraz daha, e, az bir görüntünün olduğunu söylemekte fayda var. Ama bu tabii ki yıl içerisindeki, e, gündem maddelerindeki değişimler, Fed'in özellikle faiz indirim temposundaki vereceği mesajlar, enflasyonun yıl genelindeki seyri, büyüme dinamiklerinde ne kadar bir bozulma var? Yani beklentinin altına ya da üstünde nasıl bir, e, seyir izleniyor? Jeopolitik risk teması, işte seçim süreci, bunların hepsi borsa performansı üzerinde direkt etki sağlayacaktır. Ama ben kişisel olarak S and P beş yüzün beş binin üzerinde bir reaksiyon, e, görebileceğini düşünen tarafta olduğumu ve endeksler nezdinde de iyimser bir performansın, e, sürebileceğini düşünüyorum.
Evet, biraz da dolar endeksini ve hani majör para birimlerindeki seyri konuşalım istiyorum. Şimdi euro dolar paritesinde bir sıfır sekiz elli bir on bandında böyle bir yerleşme çabası var. İşte sterlin keza bir yirmi yedinin üzerine atma çabasında. Ee, orada tabii hani Avrupa'da başta Almanya olmak üzere resesyonun sürmesi Euro bölgesinde. İngiltere'de hayat pahalılığı, karışık ekonomik veriler ama e, merkez bankalarının hani F E D kadar şahin olamadığını da hani arada tabii ki çok farklı bölgelerden, ülkelerden gelen mesajlar da var ama hani F E D kadar şahin olamayacağı ve hani resesyon vesaire kaygılarıyla daha erken bir noktada daha fazla faiz indirmek durumunda kalabileceği de fiyatlanıyor, konuşuluyor. Dolayısıyla bu veriler çerçevesinde, bu makroekonomik çerçevede sen acaba euro dolarda ve sterlin dolarda yakın geleceği ve orta vadeli beklentileri nerede konumlandırırsın?
Şimdi öncelikle piyasalar Fed için Mart ayında, E C B için Nisan ayında, Bank of England için de Mayıs ayında ilk faiz indirimi beklentisine sahip. Tabii ne kadar bu gerçekleşir, bu tartışılacak bir konu ve bu yüzden de enflasyon, büyüme, istihdam piyasasına ilişkin önemli ekonomik göstergelerin sonuçları belirleyici olacaktır. Bu minvalde özellikle yarınki Amerikan enflasyonu önemli olduğunun altını çizmekte fayda var. Şimdi piyasalar bu şekilde bekliyor ama hani ilk faiz indirimi gerçekten Fed cephesinden yapılabilir mi? Ben orada biraz soru işaretlerini barındırıyorum. Hatta kişisel olarak da ilk faiz indirimini Nisan ayında E C B'nin, Mayıs ayında Fed'in, Haziran ayında da Bank of England'ın, yani bu şekilde bir sıralama olmasını düşünen taraftayım. Tabii burada e, bu önemli merkez bankalarının faiz cephesindeki açıklamaları ve aksiyonları klasik dolar endeksi üzerinde çok net etkin bir rol oynayacağı için Euro dolar ve sterlin dolar çaprazlarında da önemli dalgalanmalar göreceğiz. Çünkü biz Fed cephesinde faiz indirimi konuştuğumuz zaman dolar endeksinin düştüğünü, yani burada e, Euro doların yükseldiğini, burada ya da sterlin doların yükseldiğini, E C B ya da B O E tarafında bir faiz indirimi olduğu zaman orada paritelerin düştüğünü inceleyebilmekteyiz. Yani dolar endeksinin değer kazandığını görebileceğiz doğal olarak. Şimdi bu dalgalanma çerçevesinde ister istemez Euro dolarda ve sterlin dolarda, keza dolar endeksinde bir sıkışma eğilimi söz konusu. Yukarıda sterlin dolar paritesi için bir yirmi dokuz, Euro dolar paritesi için bir on bir. Bu bölgelerin üzerinde eğer kalıcı hareketler görebilirsek ancak biz pariteler nezdinde çok iyimser konuşmayı yapabiliriz. İşte sterlin dolar için bir otuz beşleri, euro dolar için bir on beşleri, hatta bir yirmileri bile konuşabiliriz ama henüz e, bu görüntüde bir teyit kazanılmış değil. Öncelikle bunun altını çizmekte fayda var. İkincisi, biraz daha kısa vadeli görüntüye baktığımız zaman geçen haftaki yayınlarda da aslında vurgulamıştık. Euro dolarda ve sterlin dolarda, hatta Amerikan borsa endekslerinde kısa vadeli geri çekilmeler orta vadeli tekrardan bir pozitif trend reaksiyon olarak gündemimizi meşgul edebilir. Bu açıdan e, Euro dolar paritesinde hani nereye kadar maksimum düşebilir sorusunun cevabında benim gördüğüm kabaca bir sıfır sekizler. Sterlin dolar cephesine baktığımda da kabaca gördüğüm bir yirmi beş bir yirmi altı bölgesi. Yani buralara kadar bir düşüş olabilir. Bir veri gelir, buna ilişkin bir düşüş olabilir ama buradan sonrasında çok fazla bir düşüş eğilimi izlenmemesi gerekiyor. Yani doğal olarak sterlin dolar paritesinde bir yirmi beş bir otuz, Euro dolar paritesinde de bir sıfır sekiz bir on bir arasında bir dalgalı fiyatlama reaksiyonları izlenecektir. E, ve burada merkez bankalarının, e, faiz indirimi sürecindeki aksiyonu bu bandın dışında bir reaksiyon vermesine olanak tanıyacaktır. E, bu sebeple de yılın geneli itibariyle, e, bu paritelerde biraz dalgalanma ve daha sonra keskin fiyatlama değişimleri izlenebilir. E, aşama aşama takip etmekte fayda var.
Evet, biraz da emtia cephesini konuşalım istiyorum. Altın tarafında bu dolar endeksteki yukarı yönde hareket, yani yüzlerden yüz ikilerin üzerine doğru gelinmesi tabii ki bir satış baskısı yarattı ama hani iki bin otuzun altında da çok kalıcı olamadığını, yeniden yukarısına attığını görüyoruz. İşte diğer değerli metallerde tabii farklı hikayeler söz konusu ama hani amiral gibi altından bahsedersek böyle. E, istersen ilk planda biraz hani gram T L bazında da olabilir, dolar ons bazında da olabilir. Altına ilişkin kısa vadeli görünüm ve e, senin beklentilerinden bahsedelim.
Öncelikle yurt içi tarafta yerli yatırımcıların güvenli liman olarak adlandırdığı gram altının yine ben potansiyelini koruduğunu düşünen taraftayım. Çünkü bir yandan dolar Türk lirası yükselişine devam edecekken bir yandan da ons altın yükselişine devam edecek. Bu açıdan da performans anlamında gram altın yine, e, bu avantajını koruyacaktır. Tabii burada ne kadar daha etkin bir rol oynayacak sorusunun cevabını arayacağız. Dolar Türk lirası cephesinde baktığımız zaman böyle konsensuslar genellikle kırk civarlarında. Biraz benim kişisel olarak baktığım zaman da otuz sekiz civarlarına daha yakın olduğunu görebilmekteyim. E, dolar, e, ons altın cephesine baktığımız zaman seçim diyoruz, jeopolitik riskler diyoruz, faiz indirimi diyoruz. Şimdi zaten iki bin dolar çevresinde bir harekete iki bin iki yüz gibi rakamları telaffuz etmemiz çok şaşırtıcı olmayacak ama uzun vadede iki bin dört yüz üzerinde önünün açıldığını da biliyoruz. E, bu minvalde baktığımız zaman da gram altının işte iki bin Türk lirasını, e, baz aldığımız zaman da iki bin beş yüzlere yaklaşabilme senaryosuna çok şaşırmamakta fayda var. Kabaca da bin sekiz yüz ellinin üzerinde kaldığı müddetçe alan pozitif. Bu işin yerli tarafı. E, global tarafına baktığımız zaman biraz önce de dediğimiz gibi ons altın cephesinde mevcut makro konjonktür altını yukarı çekme yönünde önemli avantaj sağlıyor. Yani bir yandan jeopolitik riskleri konuşuyoruz. Bir yandan faiz indirimlerini konuşuyoruz. Bir yandan da seçimi konuşuyoruz. Yani bunların hepsini toparladığımız zaman da iki bin dolar üzerinde aylık kapanış yapan ons altın için çok bir problem yok. Teknik anlamda biraz daha kısa vadeli, yani yarınki enflasyonu dikkate aldığımız zaman bin dokuz yüzlerden bu yana yükselişi destekleyen iki tane gösterge var. Bunlar otuz dört ve elli günlük ortalama. Bu ortalamalar kabaca iki bin on iki bin yirmi beş bölgesinden geçiyor. Enflasyon verisiyle birlikte bir bölgenin üzerinde kalmayı sürdürürse herhangi bir sorun görmüyorum. Ve bu yukarı yönlü hareketleri iki bin doksanlara taşıyabilme potansiyelini oluşturuyor.
Ne zaman Fed ile piyasa arasındaki faiz indirimi makası daralır, yani enflasyon yukarı yönlü reaksiyonunu piyasayı tedirgin eder. Amerikan on yıllık tahvil faiz oranı yüzde dört nokta yirmilerin üzerine çıkar. O zaman biraz altında tedirgin olmak gerektiğini söyleyebilirim ama hani çok keskin, e, düşüşler izlenebilir mi? Veri odaklı olmadığı müddetçe ben çok fazla görmüyorum. iki bin doların altında bir fiyatlama beklemiyorum. Ama benim için burada evet dolar endeksi önemli ama referans olarak Amerikan on yıllık tahvil faiz oranı elli günlük ortalama dört yirmiyi çok, e, keskin bir nokta olarak görmekteyim. Bu bölgenin üzerinde reaksiyon olmadığı müddetçe altın tarafında iyimserliğimi koruduğumu söylemekte fayda görüyorum.
Evet, biraz da petrol fiyatlarından konuşalım istiyorum. altmış beş yetmiş dolarlar civarında bir dip oluşumu beklentisinden bahsetmiştin. Şimdi yakın geçmişte Aramco'dan gelen fiyatlarda aşağı yönlü revizyonla bir satış baskısı oluştu ama Kızıldeniz'de de jeopolitik tansiyonun bir türlü sönümlenmediğini, oradan gelen haber akışıyla beraber yeniden yönünü yukarı çevirdiğini petrol fiyatlarını görüyoruz. Amerika'daki stok verileriyle tabii farklı bir hikayede söz konusu olabilir ama orada da nispeten hani Brent'le Amerikan tipi ham petrolün e, yüksek korelasyon içerisinde hareket ettiğini görüyoruz. Bu tarafa ilişkin acaba yorumların nasıl?
Orada özellikle işin taşımacılık tarafındaki fiyat farklılıkları biraz sanki gelecek dönem için sorun yaratacakmış gibi duruyor. Biz her, e, nihayetinde işin enflasyonist boyutunu da konuşmak durumunda kalacağız. Ama o, e, bölümdeki tansiyon eğer azalırsa orada biraz daha işler normalleşebilir. Öncelikle taşımacılık tarafındaki fiyatların üç katına çıktı şeklindeki, e, haberleri biraz daha, e, göz ardı etmemekte fayda var. Orayı öncelikle konuşmakta fayda var. İkincisi, işin fiyat analizi kısmına baktığımız zaman da iki bin yirmi üç yılında seksen beş dolarla açılış yapıyoruz. yetmiş dolara düşüp doksan beş dolara kadar bir yükseliş eğilimi gerçekleştiriyoruz. iki bin yirmi üçte seksen beş dolarla başlayan piyasa, e, iki bin yirmi dörtte kabaca yetmiş yedi nokta altmış dolarla başlıyor. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman da hani iki bin yirmi üçün daha alt noktasında başlayan bir seyir var. Yukarı yönlü reaksiyonlarda çok agresif bir tutum olma ihtimali şimdilik biraz zayıf gözüküyor. Hep bunu söylüyoruz. Geçen yıl da bunu bu, e, sıklıkla dile getirdik. Brent petrolde altmış sekiz yetmiş beş dolar bölgesinde sürekli bir dip arayışı var ve yetmiş dolarlardan bu dönüşü görüyoruz. Makro temada bunu destekliyor. Şimdi bu çerçeveden baktığımız zaman Brent petrol için bir negatif senaryo konuşmamız maalesef mümkün değil. Şimdi, e, burada eğer işler yetmiş ile seksen beş dolar arasında dalgalı bir seyir izleyecek potansiyelde devam ederse Bu tabii ki enflasyon cephesinde çok ciddi bir etki yaratmayacak. Biraz daha normal bir seyir izleyeceğiz. Bu açıdan seksen beş dolar üzerinde bir fiyatlama kalıcılık oluşabilirse işte burada biraz tedirginlik oluşturacaktır piyasaları. Bu yüzden de yeni dönemdeki, e, bu sıkışma bölgesinden çıkabilir mi? Bunları da dikkatle takip etmek gerekiyor. Çok fazla konu var. Merkez bankalarının faiz cephesindeki aksiyonlarından enflasyon göstergesindeki o hedef noktalara ulaşıp ulaşmayacağına kadar, seçimlerden jeopolitik risk temalarına kadar, Kızıldeniz'deki tansiyonun taşımacılık maliyetine çok daha keskin fazlalık, e, farklılıklar oluşturup oluşturmayacağına kadar çok fazla konu başlığı var. E, ilaveten de Enerji Bilgi Dairesi ve Amerikan Petrol Enstitüsü'nden gelecek, e, stok rakamlarını da ayrı ayrı takip ediyoruz olacağız. OPEC ve OPEC Plus ülkelerindeki işte arz kesintisine ilişkin ekstra haber akışları olacak mı olmayacak mı? Yani bir, e, petrol dinamikleri, enerji tarafındaki seyri biraz daha komplike olarak görmekteyiz. E, haber akışıyla birlikte takip edeceğiz ama şu anda gördüğümüz yetmiş ile seksen beş dolar arasında bir Brent petrol dalgalı fiyatlama reaksiyonuna şaşırmamakta fayda görüyorum.
Tabii Amerika'da bilanço sezonu bizden daha farklı işliyor ve genelde bizden daha erken açıklamaya başlıyorlar. İşte bu hafta sonu itibariyle banka bilançoları gelmeye başlıyor. Yani bilanço sezonu resmen başlıyor diyebiliriz. Hani o tarafa ilişkin e, sektörel bazda ya da genel şirketlerin karlılığı bazında, yani yumuşak iniş senaryosu çerçevesinde hisse başına karlarla çok artış görmeyebilir miyiz? Son kalan bir iki dakikamızda istersen o tarafa ilişkin yorumunu tamamlayalım sohbetimizi.
E, bilanço sezonu on iki Ocak'ta başlıyor. Bankacılık önderliğinde, e, J P Morgan, Citigroup gibi, e, Bank of America gibi şirketler Cuma günü sürece başlıyor. E, yanlış hatırlamıyorsam, e, ay sonuna kadar da yüz altmış beşe yakın şirketin finansallarını açıklaması bekleniyor. Biraz büyük şirketler, e, işte mesela Meta'dır, Tesla'dır, e, Apple'dır falan Şubat'a kaydı ama yine de bayağı bir şirketin finansallarını açıklayacağını görebilmekteyiz. Tabii ki, e, mevcut borsa fiyatlama reaksiyonu üzerinde işin finansal boyutlarını da dikkatle takip etmek gerekiyor. İşte geçtiğimiz sene, e, özellikle belli başlı şirketlerde çok keskin, e, fiyatlama reaksiyonlarını görmüştük. İşte, e, bu fiyatlama reaksiyonları iki bin yirmi dörde yansıyacak mı sorusunun cevabını arıyoruz. Mesela endeks içerisine baktığımız zaman on iki aylık analiz beklentilerinde işte Fox Corporation yüzde kırk dörtler, Warner Bros yüzde kırk iki, United Airlines yüzde otuz beş, ExxonMobil işte yüzde yirmi altı gibi belli başlı, e, beklentiler söz konusu yıllık bazdaki, e, şirket beklentileri. Biraz daha biz hani daha popüler şirketlere baktığımız zaman benim notlarımda gördüğüm Apple'da yüzde yedi, Tesla'da yüzde dört, Netflix'te yüzde bir gibi, Nvidia'da yüzde yirmi iki, Amazon'da yüzde yirmi bir, Boeing'de yüzde yirmi gibi beklentiler söz konusu. Yani Popülerlerin performans beklentileri birazcık daha sınırlı, birazcık daha diğer şirketlerin performans beklentilerinde artışlar söz konusu. E, bu minvalde baktığımız zaman da yine tabii teknoloji şirketlerinin ağırlığında, yapay zeka süreçlerinin de ağırlığında biraz daha popüler bir görüntü izleyeceğimizi söylemekte fayda var. Muhtemelen de yine yapay zeka destekli teknoloji taraf iyimserliğiyle borsalarda pozitif bir seyrin e, yeni dönemde de gündemimizi meşgul edeceğini söyleyebiliriz.
Evet, gelecek haftalarda bakalım sektörel bazda ve yani bilançoları takip ettiğimiz bir süreç olacak. G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR bugün Dış Piyasa programında konuğum oldu. Böylece programın sonuna geliyoruz.